H D P'nin oylarına bakıldığı zaman H D P'nin oyları yüzde on limitinde, dokuz arasında, on arasında, on bir arasında gidip giden böyle bir kemikleşmiş bir oy var.
Hı hı. Evet.
Ha bu şöyle bir şey var. Burası, ben hep diyorum ya, Anadolu. Şimdi burada biraz, biraz, birazımız Avrupalıyız diyoruz, biraz Asyalıyız diyoruz, biraz Orta Doğu diyoruz. Böyle bazı şeyler söylüyoruz. Fakat burada işte siyaset, yani bu konuştuğumuz şey Türkiye siyasetinden bahsediyor. Bir siyasi partiden bahsediyorsun. Şimdi Türklerin ve Anadolu'da yaşayan coğrafyadaki bizlerin geleceğini konuşmuyoruz. Şimdi biz siyasi partinin iktidarını konuşuyoruz. Burası Anadolu. Buradan kimler geldi, kimler geçti.
Eşlik edeyim sana kardeşim.
Şimdi o yüzden evet,
Bir cümleyle özür diliyorum. Hani e, yirmi yıldır iktidarda olmaları hasebiyle söylüyorum. Yeni bir element uydurdular ya, ben onlara hep element uyduruyorum. Türkiye'nin yüzyılı diye. Ya bırak hani yirmi yıllık, elli yıllık, yüz yıllık, asırlık program yapmayı. Bugünün yarını bile yok iktidarlar açısından. Dolayısıyla ne kadar sahte programlar yaptıklarını e, burada birebir müşahede ediyoruz aslında.
Hı hı. Temel Bey'de bir vizyon falan göremiyorum demişti ortakta.
evet bu Öcalan üzerinden sadece ben seçimi kurtarayım projeksiyonu nasıl ki, bakın nasıl ki değil mi, çözüm süreci dendi, o zaman eleştirdik.
Buyurun.
Bakın bunu yanlış yapıyorsunuz. Bu süreçte bunlar bunlar yanlış dedik, büyük bir yıkıma dönüştü. Yani yıkıma dönüştü.
Hı hı.
Şimdi burada da ben iktidarı kurtarayım, efendime söyleyeyim, bir burada bir Ali Cengiz yapayım demenin maliyeti Türkiye'ye çok ama çok büyük olabilir. Olabilir. Olmaz da ama olabilir yani. Çünkü geçmişe bakıyorsun. Kardeşim senin notun hep beş almışsın, on üzerinden altı almışsın. E senin ortalaman belli. Kardeşim sen beş almışsın, altı almışsın, beş buçuk almışsın. Kimi zaman hadi en fazla altı buçuk almışsın, altı almışsın falan. Senin ortalaman belli kardeşim. Sen bu ortalamayla belli ortalaman. Yani alacağın şey.
Evet.
Şimdi biz de hükümetin ortalamasına bakıyoruz. Diyoruz ki kardeşim siz günü kurtarmak adına, seçimleri kurtarmak adına bir şeyler pişiriyorsunuz ama yani sizin pişirdiğiniz işlerin ortalaması belli. Allah muhafaza bu işler daha da kötü yerlere gidebilir. E siz iktidarı alabilirsiniz ama iktidarda olmak, yani silahlarla her şeyi yapabilir, kılıçlarla her şeyi yapabilirsiniz ama kılıçların üzerine oturamazsınız değil mi? Her şeyi yaparsın ama otur bakayım kılıcın üstüne, bir oturamazsın yani. Şimdi o yüzden bu önemli bir husus. Bu yüzden hükümetin bu işleri kotarırken ve yapmaya çalışırken çok ama çok dikkatli olması lazım. H D P meselesinde de tabii ki H D P şunu söyledi. Hep Millet İttifakı'na diye ya kardeşim ben buradayım, gelin benimle görüşün dedi. Ama hükümetin toplumda oluşturduğu baskı nedeniyle siyasi partiler H D P'ye mesafeli kaldı ki H D P'nin de zaten tutum ve tavrı aslında bu mesafeyi de gerektirdi. Ama hükümet ve
Bahçeli.
AK Parti'nin gitmesinin sebebi kendi çıkarları için. Yoksa ilkesel duran bir adam o, o manevrayı yapmaz. Kardeşim ben siyaseti, biz niye Saadet Partisi'ni öncelliyoruz? Niye Saadet Partisi diyoruz kardeşim? Çünkü hak için siyaset yapıyor. Doğruya doğru, eğriye eğri diyor. Yani şimdi o günkü gidilen tablo, o günkü gösterilen efendime söyleyeyim e, konuşmalar, o samimi tablo. H D P içerisinde de değil mi? Biraz önce Mesut eleştirildi.